Bu akşam İrfan vaktinde Allah nasip ederse e, örnek anne baba, çocuklara en güzel örnek anne baba konusunu ele almaya çalışacağız. Stüdyomuzda çok kıymetli bir misafirimiz var. Tekirdağ İl Müftümüz Mustafa Soykök hocamız. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Osman Hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Hamdolsun, Allah'a şükür. Koşturmaca, hep birlikte çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin hocam.
Güzel hizmetler nasip etsin Rabbim inşallah.
Amin. Allah razı olsun hocam. Ee, biz teşekkür ederiz. Zahmet buyurup teşrif ettiniz hocam.
Estağfurullah. Şahsınızda e, sizlere, Terakki Türk T V'mizin çok kıymetli ekibine ve sevgili bizleri izleyen çok kıymetli izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Yarın mübarek cuma akşam vaktinden itibaren e, cumalarımız hayırlı, bereketli olsun inşallah.
Evet hocam. Amin. Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Ee, hocam e, dinimize göre e, anne babamızın değeri nedir? E, buradan başlayalım arzu ederseniz. E, biraz haklar üzerinden, yani anne babanın e, çocuklar üzerindeki hakkı, çocukların anne baba üzerindeki hakkı, e, böyle e, bu değer üzerinden başlayalım hocam. Buyurunuz.
Sevgili hocam, bugün e, hacca gidecek olan vatandaşlarımıza yönelik bir eğitim semineri yapıyorduk.
Evet.
O seminerde kullandığımız ve önemli üzerinde vurguladığımız e, çok önemli bir cümle var. Hac yolculuğu bizleri daha iyi bir anne, daha iyi bir baba, e, daha iyi bir evlat yapmalı.
Evet hocam.
E, Müslümanlığımızın belirleyici unsurlarından birisi akrabalık ilişkilerimize verdiğimiz önemdir. Özellikle anne babamıza, anne babamıza saygı, onlara güzel muamele hususunda gayretimiz, onlara hayat yolculuklarında destek olma. Onlar nasıl ki biz küçükken, Kur'an-ı Kerim'de de öyle ifade edilir. Nasıl ki onlar bizlere merhamet kanatlarını germişlerse, çocukluğumuzda bizi himaye etmişlerse, onlar şayet yaşlanmışlarsa, bizim yardımımıza ihtiyaç duyuyorlarsa, erzelil ömür dediğimiz o ömrün son dönemlerinde ise bizzat bakımlarını üstlenmek şeklinde. Diğer zamanda da her, her türlü sevgimizi, saygımızı göstermekle yükümlüyüz. Bu dinimizin bir bizlerden istediği, beklediği olgun Müslüman olma noktasında bir kıvam göstergesidir.
Evet hocam.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuyu o kadar ciddiyetle ve önemle vurgulamıştır ki, cennete girmenin yolunun, yönteminin, yordamının anne babanın rızasını almak olduğunu ifade etmişlerdir.
Evet.
Anne babanın cennet kapısı olduğunu hadis-i şeriflerde, Dileyenin onu ihmal ederek cennete girme fırsatını kaçıracağını, dileyin, dil, dileyenin ve akıllı davrananın ise e, bu fırsatı değerlendirerek anne babasının rızasını alarak, onları hoş tutarak, onlara hizmet ederek, onlara güzel davranışlarda, muamelelerde bulunarak cennete girme fırsatını e, elde edeceğini bildirmişlerdir. Yine bir başka çok enteresan bir hadis-i şeriftir. E, yazıklar olsun diye Peygamber Efendimiz söyler Mescid-i Nebevi'de. E, sahabeler merak ederler, acaba kime yazıklar olsun, veil olsun diye Peygamber Efendimiz söylüyor.
Evet.
Çünkü önemli bir konu var. Demek ki öyle önemli ki konu yazıklar olsun diye. Bir daha söylüyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabeler iyice şaşırıyorlar. Ya Resulallah, kime yazıklar olsun? Yazık oldu. Kim ziyanda? Buyurdular ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, anne babası yanında, sağ, başında, hayattayken onların rızasını alarak Allah'ın rızasını kazanamayan, cennete girme fırsatını elde edemeyen insanlara yazıklar olsun buyurdu. Allah muhafaza eylesin. Hakikaten dinimiz, İslam dini, atalara saygı, dedelerinde, ecdada saygı üzerine kuruludur. Ee, küçüklere de merhamet, şefkat üzerine kuruludur. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men la yerham la yurham buyurmuştur. Küçüklerine sevgi göstermeyen, merhamet etmeyen, efendim büyüklerine saygı e, başka hadis-i şeriflerde e, ve men la yuvakkir kebirana diye ifade eder.
Evet.
Büyüklerine saygı göstermeyenler ciddi anlamda bu davranışlarından dolayı kınanmışlardır. Anne baba bizler için cennet kapısıdır. Ee, onlara karşı bir evlatlık borcumuz var. Güler yüz borcumuz var. Kur'an-ı Kerim'imizin ifadesiyle onlara öf bile dememe.
Evet.
Ee, yani başka şeyler söyleyebilir miyiz? Hayır. Öf bile bir kırıcı cümledir. Buna dair e, bir sosyal medyada bir kısa video görmüştüm. Ee, bir yerde ısrarla yaşlı bir dede haline gelmiş baba, orta yaşlı bir insan.
Bunun ne sesi olduğunu tam on beş defa sormuştum. Ve ben her defasında oğlum bu kuş, oğlum bu kuş diye bıkmadan, usanmadan evet. sana cevap vermiştim diyor. Hakikaten üzerlerimizdeki insan olarak, yani elbette ki manevi değerlerimiz, dini duyarlılığımız açısından da önemli. Ama din fıtrat üzerine inşa edilmiştir.
Evet.
Bizim fıtratımızda anne babamıza sevgi ve saygı mutlaka var. Bu fıtratı öldürmemek gerek.
Evet hocam. Ee, hocam e, şeyde de hani e, e, ayet-i celilelerde de e, Allah-u Teala kendisine itaatle e, anne babaya iyi davranmayı bir arada e, zikrettiği ayet-i celileler var değil mi?
Evet. Allah'a ortak koşmamamız gerektiğini söyleyen ayetin o cümlesinin hemen akabinde anne babamıza ihsanla, iyilik ve güzellikle muamele etmemizi, yani ikinci emir olarak e, Kur'an'da da pek çok ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde de vurgulanıyor.
Evet. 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 Peki hocam biz e, ahir zaman ümmeti olarak, e, ahir zaman anne babaları olarak çocuklarımıza nasıl örnek olmalıyız? E, yani bu örneklikteki ölçümüz ne olmalı? Nereye bakıp çocuklarımıza örnek olmalıyız? Bu konuda neler söylemek istersiniz hocam?
Şimdi e, yine böyle bir hikayeyle gidelim. Bugün hikayeye boğduk gibi oldu ama hikayeyle daha anlaşılır hale geliyor.
Estağfurullah hocam. Evet. Evet.
Böyle eski menkıbe kitaplarında anlatılır. Ee, bir evlat, çocuk e, var. E, babası çok yaşlı ve e, babasını e, artık bakmaktan üşendiği için bir yere terk edip gidiyor. Tabii çocuğu da bunun farkında, olayları görüyor. Sonra e, çocuğunu işte böyle bir tahta kaşık, tahta bir tabak yap, yaparken görüyor. Oğlum ne yapıyorsun diyor adama, çocuğuna. Baba diyor, büyüdüğümde diyor, sen yaşlanınca diyor, ben de senin dedeme yaptığın gibi diyor, seni bir yere bırakacağım ya diyor. Sen yanında kaşık tabak bırakmadın. Ben diyor tabağını hazırlıyorum. Şimdiden seni oraya. <laughs> Şimdi orada baba anlıyor ki yani evlatlarımız aslında bizim eserimiz.
Evet. Evet hocam.
Hani zaman zaman sık kullanılan, benim çok yanlış gördüğüm bir cümle var. Bu nesil nereye gidiyor? Gençlik bozuldu gibi olumsuz cümleleri bu gençlerimiz için kullanabiliyoruz.
Evet.
Halbuki bu gençler bizim neticemizde bizi örnek alarak Yani biz kötü örneklikler oluşturduğumuz için bizim eserimiz onlar. Dolayısıyla bir bozulma varsa bu gençlerin o tertemiz fıtratında olan bir bozulma değil.
Evet hocam.
Biz kötü örneklikler sergilediğimiz için anne babalar olarak, büyükleri olarak e, çocuklarımız efendim kötü bir takım davranışlar sergileyebiliyorlar. Bir her şeyden önce eğitim örnek olarak göstermek, bir duruş ortaya, kimliğimizi, kişiliğimizi biz aslında bakarsınız ilk öğretmenimiz annelerimiz ve babalarımızdır. Bir anne, bir baba yalan söylediği zaman aslında sadece kişisel olarak, kişisel olarak yalan söylemiş ve günaha girmiş olmuyorlar. Çocukları da onlardan yalan söz söylemeyi öğreniyor. Trafikte gidiyorsunuz, bir araç e, yanlış bir hareket yapıyor ve siz son derece öfkeli bir şekilde kötü sözler söylüyorsunuz. Rahatladığınızı zannediyorsunuz. Halbuki e, o cümleleri kurduğunuzda arka koltukta oturan çocuğunuz sizden böyle stres ve gerginlik ortamlarında fütursuzca ağzımıza geleni söyleyebileceğimizi öğreniyor.
Evet.
Yanlış bir şey öğreniyor. İradesizliği öğreniyor, sabırsızlığı öğreniyor, hoşgörüsüzlüğü öğreniyor. Bu hakikaten üzücü bir durumdur. Mesela ben kayınvalideme küsüyorum. Ona karşı bir soğukluk hissediyorum. Ve bu soğukluğun bana özel, benimle alakalı bir husus olduğunu düşünüyorum. Halbuki çocuğum, oğlum, kızım ileride büyüdüklerinde anne babalarına, kaynanalarına, kaynatalarına karşı soğukluk ve küslük içerisinde bulunmalarının normal bir durum olduğu algısına kapılıyorlar.
Evet.
Hakikaten e, biz aslına bakarsanız eğitimi yanlış anlıyoruz. Yapmadığımız şeyleri, yapamadığımız şeyleri söylemek değil. Tamam, nefsimize ağır gelse de sadece o küçük yavrularımız, bebelerimiz, evlatlarımız, ciğerparelerimiz yanlış şeyler öğrenmesinler diye bile insan kendisini hizaya çekmeli, davranışlarına, hareketlerine dikkat etmelidir. Bizim kimliğimizle, kişiliğimizle, duruşumuzla da alakalıdır. Ee, İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine yine bir hikaye. Osman Hocam. Program formatında çok yok ama artık üçüncü hikayemizde gönderelim gelsin.
Estağfurullah hocam. Buyurun hocam.
Şimdi <clears throat> bir çocuk rahatsızlanıyor. Bal, bala karşı bir alerji gelişiyor çocukta. Dolayısıyla çocuk da bal yemekten geri durmuyor. Anne babası vermese bile bir şekilde buluyor ve bal yiyor ve hastalanıyor. Ee, ne yapalım? Tedaviye götürüyorlar. Bir türlü çocuğu alıkoyamıyorlar bal yemekten.
İmam-ı Azam'a işte alimdir, hocadır bir danışalım diye gidiyorlar. Ve İmam-ı Azam bunları dinledikten sonra diyor ki kırk gün sonra yine gelin bana. Bunlar vardır bir hikmeti diyerek ayrılıyorlar ve kırk gün sonra e, İmam-ı Azam'ın kapısını çalıyorlar. Diyorlar ki hocam biz geldik. Aa, hoş geldiniz. Yavrum senin adın ne bakalım? İşte falanca amca. Bundan sonra çok fazla sen bal yiyorsun. Bal sana zarar veriyor. Bundan sonra bal yeme oğlum, olur mu? Pekmez ye, tahin ye diye söylüyor, nasihat ediyor. Şimdi anne babası hayretler içerisinde. Ya diyorlar hocam bunun için mi yani kırk gün beklettin bizi yani?
Evet.
İlk geldiğimizde söyleseydin de gitseydik olmuyor muydu yani? Çocuk hakikaten bu nasihati dinliyor, hayatında uyguluyor. Bu anne baba hayretler içerisinde İmam-ı Azam'a bunu soruyorlar, sorguluyorlar. Diyor ki İmam-ı Azam ben de diyor kendim çok bal yerdim, yer yiyordum ve ciddi anlamda sağlığıma zarar vereceğini düşündüğüm halde çok sevdiğim için aşırıya kaçıyordum. Kendim aşırı bir şekilde bal yiyorken evladımıza böyle bir tavsiyede bulunmak boş bir laf olacaktı.
Evet hocam.
Etkisiz olacaktı. Ee, çocuk ben öyle nasihat etsem bile bu nasihatimi tutmayacaktı. Dolayısıyla kendimi tuttum, sabrettim. kırk gün boyunca kendim bile bal yemedim. kırk gün geçti ve sözümü o zaman söyledim, tesiri ortaya çıktı. Şimdi anne babalar olarak bizler zaman zaman evlatlarımızdan, çocuklarımızdan şikayet ediyoruz. Şöyle oldular, böyle yapıyor, öyle ediyor. Aslına bakarsanız belki de direkt o olay olmasa bile, o olayın benzeri bir olay olmasa bile e, yine yakından uzaktan alakalı bir hususta kendimizin ihmalleri var, kusurları var ve o ihmaller, kusurlar çocuklarımıza bile sirayet edebiliyor.
Evet. E, Sayın hocam şimdi e, çocuklar, evet.
Genlerden bile aktarılıyormuş Osman Hocam. Yani mesela bir maddeye bağımlı olan anne babaların çocukları bağımlılığa daha meyyal olarak dünyaya geliyorlar.
Çocukların e, okullardaki veli toplantılarında genelde, genelde veliler e, işte öğretmenler velilere çocukların e, kitap okumaları gerektiğinden bahsederken veliler de çocukların evde kitap okumadığından yakınırlar hep. Yani e, uzman eğitimciler de bunu söylüyor. Hani çocuklara evde kitap okuyun demek e, tesir etmiyor. Çünkü ebeveynlerin elinde kitap görmeyince çocuklar e, onlar da yani ebeveynlerin davranışlarını taklit ettikleri için onlar da kitap okumayan bireyler haline geliyorlar.
Tabii yani anne baba da okumuyor, öğretmen de, hoca da okumuyor. Yani biz de kendimizi öğretmen sayalım. O açıdan söylüyorum.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın. Bizler de büyükler olarak, toplum olarak okumayan bir toplum haline geldiğimiz için çocuklar da Okumuyorlar doğal olarak.
Evet. Ee, biraz daha isterseniz hocam şeyden bahsedelim. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, çocuklarına nasıl örnek olmuşlar? Ee, Kur'an-ı Kerim'de bu hususla ilgili ayet-i kerimeler neler? Buradan devam edelim isterseniz hocam.
Yani güzeller güzeli Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her şeyden önce çocuklarla ve gençlerle iletişiminde onlara e, sevgisini gösterme ve değer verme prensibi üzerinde durduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani e, hele hele kız çocuklarının insan muamelesi görmediği, hatta kız çocuğu sahibi olmanın toplum içerisinde bir utanç vesilesi olduğu bir dönemden, bir toplum yapısından bahsediyoruz. Hatta kız çocuklarının zaman zaman diri diri toprağa gömüldüğünü, o utancı gizlemek için katledildikleri, katledildiklerini biliyoruz. Hatta ayet-i kerime vardır. Estağfirullah. وَاِذَا الْمَوْقُودَةُ سُئِلَتْ بِاَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ.
Evet.
O diri diri öldürülen kız çocuğuna hangi suçtan dolayı öldürüldün diye sorulduğu zaman diyor. Aslında bu soru o çocuğa değil, insanlığın vicdanına sorulmuş bir sorudur.
Evet hocam.
Konuyu insanlığın gündemine. Bugün de maalesef kız çocukları, erkek çocukları katlediliyorlar. Şu anda Gazze'de acımasız bir soykırım uygulanıyor ve bu soykırımdan öncelikle bu sefaletten, açlıktan, susuzluktan, mahrumiyetten çocuklar etkileniyor. Ve yine mesela hatırlarsanız bir mülteci çocuğun e, cenazesi kıyıya vurmuştu, Aylan bebek.
Evet. Aylan bebek.
Yani hakikaten insanlık bir geçmişte cahiliye döneminde de öyleydi. Günümüzde de bir cahiliye, cehalet dönemi yaşıyoruz. Kan gövdeyi götürüyor. İnsanlık değerlerimizden, zaman zaman insanlığımızdan utanır bir hale geliyoruz. Programa gelmeden önce bir sosyal medya platformunda böyle karıştırırken Gazze'li bir çocuğun e, babasının cenazesiyle karşılaştığı zaman e, o gözyaşlarını efendim e, ve o yaşadığı şoktan dolayı bayıldığını bir videoya çekmişler. Hakikaten e, insanlık özellikle çocuklar hususunda çok acımasız.
Evet.
Maalesef bu dünyada, yaşadığımız dünyada Batı uygarlığının bir netice, neticesidir bu. Ee, sadece çocukları öldürmek üzere tasarlanmış silahlar, bombalar, patlayıcılar üretiyor insanlık.
Bu Gazze saldırılarında da işte çocuklara oyuncak sesi çıkartarak efendim farklı böyle vahşilikler oluyor.
Evet.
Şimdi bir kere konuya o perspektiften bakmamız gerekir. İnsanlığın ciddi bir vicdan dönüşümüne ihtiyacı var. Giderek fıtratımızdan uzaklaşıyoruz. Zaten kıyamet ne zaman kopacak? Cenab-ı Allah kullarından ümidini kestiği zaman. Bu bir mücadeledir, bir çırpınıştır, bir merhamet çağrısıdır. Bütün insanlık çocuklar hususunda, çocuklar hususunda nereye gittiğini sorgulamak mecburiyetindedir. Yani sosyal medya mecralarına efendim mahkum ettiğimiz, evde anne baba çalışıyor, efendim e, bakıcılara, farklı sevgisiz ortamlara mahkum ettiğimiz, kendi kendine internette, sosyal medyada yetişip büyüyen bir nesil, kapitalizm bunu bize dayatıyor.
Evet.
Aile hayatı yok. Çocuklarla hani mahalle kültürümüz yok. Bugün bir misafirimiz vardı, onu konuştuk. Önceden çocuk mahallede doğar, mahallede büyürdü. Mahallenin bir koruyuculuğu olurdu. Onu kaybettik. Şu anda anne babalar da çocuklarını yetiştirmiyorlar. Yani çocuklar e, tamamen internet, tamamen sosyal medya çocuğu olarak yetişiyor.
Evet.
Bu bir vicdansızlıktır. Dünya üzerinde yine zayıf halk oldukları için çocuklar ve kadınlar üzerinde ciddi bir haksızlıklar, zulümler zinciri dönüp de bu dünya böyle olmak zorunda değil. Bir zihinsel dönüşüme, bir merhamet seferberliğine ihtiyacımız var. Ve bu merhamet seferberliği öncelikle çocukları içerisine alacak bir seferberliktir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin perspektifinden baktığımızda daima çocuklarla muhatap almış, onlara selam vermiş. Hatta bir gün Mescid-i Nebevi'deyiz diyor, sahabeler anlatıyorlar. Resulullah bir ara ortadan kayboldu, namaz kılacağız, nerede bu diye baktık. Mescidin dışında kapının önünde çocuklarla oyun oynuyor. Oynadığı oyun su püskürtmece. Koskoca peygamber Medineli çocuklarla su, ağzına su alıp birbirlerini ıslatıyorlar. Yani çocukluk yıllarımızın en müthiş eğlencesiydi.
Evet.
E, vaktimiz sanırsam daralmaya başladı. Ben hızlıca toparlayayım.
Evet hocam.
E, mesela Medine-i Münevvere'ye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gelişi var. E, çocuklar, kız çocukları özellikle bayramlık elbiselerini giymişler. Tala'al bedru aleyna ilahisini söylüyorlar.
Evet.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şehrin büyüklerine, itibarlı insanlarına, yaşlı başlı insanlarına gitmeden önce O çocukların yanına gidiyor, onlara selam veriyor. Çocuklar beni seviyor musunuz diyor. Seni çok seviyoruz ya Resulallah diyorlar. O da ben de sizi seviyorum diyor. Tabi buna anlam veremez. Buna anlam veremiyorlar. Cahiliye mantığı. Yani koskoca peygamber, koskoca devlet başkanı nasıl çocuklarla bu kadar muhatap olabilir? Ee, çocukların mesela çocuklarınızı çok öpünüz. Her öpücükte size cennette bir derece verilir buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Çocuklarla ilgi alakasını gördüğünde bir bedevi, Akra isimli Akra bin Habis diyor ki ya Resulallah siz böyle diyor çocuklarınızı öper misiniz diyor. Evet diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ya Resulallah benim on tane çocuğum var. Hiçbirisinde böyle öpüp koklamış, yavrum, evladım demiş değilim diyor. E ne diyor Peygamber Efendimiz? Cenab-ı Allah senin kalbinden merhamet duygusunu çekip almışsa ben ne yapabilirim? Çocuklar o açıdan bizim yani bu merhamet duygusuyla, şefkat duygusuyla tabii e, önemli üzerinde durulması gereken bir diğer husus da yetimlerimizdir. Bu ümmetin ciddi anlamda yetimleri var. E, maalesef üzülerek şahit oluyoruz. Küçük çocukların e, bu göç olaylarında, mültecilik durumunda on binlerce belki yüz binlerce çocuğun e, bir şekilde kaçırılıp organlarının çalındığını, yani nasıl bir vahşettir bu?
Evet hocam maalesef.
E, organ mafyasının eline düştüğünü, yani insanlık hakikaten şirazesinden çıkmış durumda. E, yani e, yetim çocukları var ümmetin. Özellikle savaşların uzun sürdüğü coğrafyalarda ve yakın zaman önce, bir üç beş ay önce Türkiye Diyanet Vakfımızın Suriye'de, İdlib'de, e, Azez'de yürüttüğü hizmetleri gözlemlemek üzere bölgeye gitmiş ve Tekirdağlılardan kıymetli hayırseverlerimizin sunduğu katkıları onlara ulaştırmıştık. İlçe müftüsü arkadaşlarımızla birlikte gitmiş ve görmüştük. Hakikaten Türkiye Diyanet Vakfımız orada elinin üzerinde yetimhane açmış.
Evet hocam.
Yani o çocuklar, o çocukların gözlerindeki o yetimlik duygusu, e, bu yetimler bize emanettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini şöyle yapmıştır, birleştirmiştir iki parmağını. Ene ve kafilül yetim herkeze fil cenneh. Ben ve yetimi himaye eden cennette böyle böyle olacağız buyurmuştur. Salat, selam, her türlü ihtiram Allah'ın Habibine olsun. Sevinçli zamanlar oluyor. Mesela bu sevinçleri çocuklarımıza yansıtabiliyor muyuz?
Evet hocam.
Bir bayram sabahını şimdi aklıma geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine sokaklarında dolaşıyor. Bayram sevinciyle oynayan, bayramı yaşayan çocuklarla karşılaşıyor, mutlu oluyor, onlara selam veriyor. Ama sonradan bir çocuğun o çocuklarının arkadaşlarının yanında olmadığını, bir duvara yaslanmış, yere çömelmiş bir şekilde, hüzünlü bir şekilde oturduğunu görüyor. Boş vermiyor, bana ne demiyor, leme lazımcılık yapmıyor. Bizim peygamberimiz, bizim örnek almamız gereken insan.
Evet.
O çocuğun yanına gidiyor, selam veriyor. Çocuk bakıyor ki Allah'ın Resulü hemen toparlanıyor, ayağa kalkıyor. Buyurun ya Resulallah diyor, aleyküm selam diyor. Çocuk çocuğa diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, evlat diyor, bugün bayram değil mi? Evet ya Resulallah, bayram diyor çocuk. Peki arkadaşların bak bayramın sevincini, neşesini yaşıyorlar. Güzel elbiseler giymişler. Sen niçin bu kadar hüzünlüsün? Niçin bayramı yaşamıyorsun, sevincini? Çocuk diyor ki ya Resulallah, geçtiğimiz bayram babam benim bizimle birlikteydi. Uhud Savaşı'nda şehit oldu. Babalığım, babamın hasreti, özlemi, bayramın neşesini, sevincini yaşamam hususunda bana engel oluyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o çocuğun elinden tutuyor. Diyor ki ona, istemez misin ben senin baban olayım, Ayşe de annen olsun.
Evet.
Şimdi koruyucu aile anlatıyoruz, söylüyoruz.
Evet hocam.
Peygamber Efendimiz zamanında da bizzat Resulullah. İstemez olur muyum diyor çocuk, ya Resulallah diyor ve birlikte onu götürüyor, bayramlık elbise giydiriyorlar. Ayşe annemiz ona ikramlarda bulunuyor. Yani budur, Müslümanlık budur, duyarlılık budur. Cenab-ı Allah bu duyarlılıklarımızı çoğaltmayı nasip eylesin.
Amin.
Bizim medeniyetimizde de bu vardır.
Allah razı olsun.
Anne baba sokağa atılmaz, anne baba yalnızlığa terk edilmez. Evlatlarımız kimsesiz bırakılmaz. Ee, biz dedelerimiz, ecdadımız, savaşlar çok yetim, öksüz, toplumda himayesiz kalmamıştır yani. Bakanlar olmuştur, edenler olmuştur ama maalesef günümüzde bu ümmetin yetimleri hakikaten yetim kalmıştır, sahipsiz kalmıştır. Cenab-ı Allah bizlere şuur ihsan eylesin.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Yetimlerimiz için, çocuklarımız için seferber olmayı nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun. Kıymetli hocam, e, vaktimizin sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Kıymetli dostlar, bu akşam e, İrfan Vakti programında Tekirdağ İl Müftümüz Mustafa Soykök hocamızla e, çocuklara en güzel örnek anne baba konusunu konuştuk. E, kıymetli hocamız bize çok güzel e, örnekler, çok güzel temsiller, çok güzel bilgiler aktardı. Biz stüdyomuzda hocamızın ilminden, irfanından e, istifade etmeye çalıştık. Temenni ediyoruz ki sizler de ekranlarınızın başından müstefid olmuşsunuzdur. Bir sonraki İrfan Vakti programında görüşmek temennisiyle Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.